Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. EDDÜRUS LİL MEDARİSİL İBTİDAİYYE çalışmaya devam ediyoruz. Ed-dersu tasi' vel işrun, yani yirmi dokuzuncu derste başlığımız. Alametur ref'i fil esma, isimlerde ref alameti. Ee, örneklerde ne diyor? Neceha el müçtehidu. Bu nedir? Faildir buradaki isim ve merfudur ve alameti dammedir. Necehel müçtehidani, yine el müçtehidani faildir ve e, tesniye olduğu için merfuluk alameti eliftir. Faze el müçtehidune, bu faze necaha ile aynı manada. El müçtehidune e, burada faildir, merfudur, ref alameti e, vav'dır, cem müzekker salim olduğu için. Yefuzu zul akıl. Evet, burada da e, fail zu'dur e, ve bu esma-i hamsedendir. Bunun merfuluk alameti de buradaki vav'dır diyeceğiz. Kavaid ne diyor kaidede? Alamatu ref'il ismi thelâthetun. Merfuluk alameti isimlerde üç tanedir. Ed-dammetu mislu necehel müçtehidu daki damme gibi. El elif izâ kâne müsenna, tesniye olduğu zaman elif, mesela müçtehidani'deki elif. Vav izâ kâne cem'a müzekker salim mislu fazel müçtehidun ev kâne minel esmail hamse. Evet, cem müzekker salimdeki vav merfuluk alametidir. Esma-i hamsedeki vav yine merfuluk alametidir. Vel esmaül hamse, beş isim neydi? Ebun, ehun, hamun, fu ve zu. Ve hâzihi emsiletuha fi haletir ref. İşte ref halinde bunların örnekleri diyor. Adem, Ebu el-Beşer. Burada Ebu görüyoruz. Ehu el-Fazile mahbub. Evet, faziletin kardeşi sevilendir. Burada da Ehu'yu görüyoruz. Yusuf hamuke. Hamu neydi? Senin kayının veya kayınbaban. Ee, yine yusanu fuke anil e, kedib. Ee, evet, ağız burada da e, ke ne, e, senin, fuke senin ağzın yalandan korunur. Yine zul iffe e, mükerrem, iffet sahibi mükerremdir, kerimdir. Burada da yine zu'yu görüyoruz. Peki el ismul mebniyyü fi mevadi'ir ref. Evet, ref yerlerinde mebni isim. Yefuzu men yeçtehidu. Evet, burada yefuzunun faili mendir. Men sonu hiç değişmeyen bir kelimedir. Dolayısıyla biz buna ne diyorduk? Mebni diyorduk. Ve bu ne mahallindedir? Ref mahallindedir. E, hâze Züheyr. Buradaki hâze de ismi işarettir. Sonu değişmez, mebnidir.
E, ve burada da yine müpteda olarak ref mahallindedir. Ne diyor? İn vaka'al ismul mebniyyu fi mevdi'in min mevadi'ir ref'i. Eğer mebni isim, yani sonu değişmeyen isim ref yerlerinden bir yerde gelirse fela yetegayyeru ahiruhu, sonu değişmez. Bel yebka kema huve, olduğu gibi kalır. Li'ennehu mebniyyun la yekbelu alamatil i'rab. Çünkü o mebnidir, i'rab alametlerini kabul etmez. Mislu yefuzu men yectehidu hâzâ Züheyr gibi. El ismul mu'tellul ahir fi mevadi'ir ref'i. Ref yerinde, yani merfu yerdeki mu'tel, e, sonu mu'tel değil mi? Yani sonu illetli olan isim. Ca'el huda. Burada ca'e fiildir, el huda faildir. Bunun sonunda illet harfi var. Yani biz buna ne diyorduk? Maksur elif, değil mi? A sesi veriyor ve e, bu takdiri irab alacak. E, ki bu mukadder bir damme ile merfudur diyeceğiz. Yine e, adelel kadı. Burada da uzatan bir y var. Biz buna da e, ne e, diyorduk? Mankus isim diyorduk. Mankus isimde y, e, buradaki y i sesiyle uzatıyor ve burada merfudur. Biz buna mukadder bir damme ile merfu diyeceğiz veya gayru zahire, gayru zahir, açık olmayan bir damme ile. İn vaka'al ismul mu'tellul ahir fi mevdi'il merfu. Evet, sonu illetli isim ref yerinde gelirse fela tezheru ala ahirihi damme. Sonunda damme açık gelmez ve yuqalu fi i'rabihi, i'rabında ne denilir? İnnehu merfu'un bi dammetin gayri zahira. Açık olmayan damme ile merfudur denilir. Mislu ca'el huda adelel kadı gibi. Evet, bu örneklerde olduğu gibi dedik. E, peki diğer sayfada et-temrin alıştırmalar demiş. Beyin açıkla el esma el merfu'ate ve alamete ref'iha. Merfu isimleri ve ref alametini açıkla. Vel ismel mebniyel vaki'a fi mevdi'in min mevadi'ir ref'i ve ref mahallinde gelen isimleri açıkla, mebni isimleri. Vel ismel mu'tel mu'tellel ahir bil elifi evil ya'il vaki'i fi mevdi'in min mevadi'ir ref'i mimma yeti. Ve yine ref mahallinde e, gelen ve sonu elif ve ya ile illetli olan isimleri de açıkla diyor. E, birinci cümlede e, ne e, diyor? Yerfe'ul e, halkul hasen kadre sahibihi. Güzel ahlak sahibinin e, takdirini yani değerini yükseltir. Burada e, el halkul hasen, halk e, nedir? Bakın merfudur. E, çünkü bunun failidir ve e, ref alameti dammedir e, diyeceğiz. Peki e, burada ise e, Yukrimu zul ilim. İlim sahibi ikram eder e, gibi. E, ve e, burada da e, zu yukrimunun e, failidir. E, ve vav e, bunun e, nedir? Merfu olduğu için e, ref alametidir e, diyeceğiz. Burada ise yuhteramu men yes'a fil hayır. Hayırda koşan kimseye ihtiram edilir, yani hürmet edilir. Buradaki men de yuhteremunun failidir ve mebnidir. Ne üzere? Sükun üzere mebnidir. Fi mahalli ref, ref mahallindedir diyeceğiz. Tabi muzari fiiller de merfudur. Bu damme ile merfudur. Bu yine damme ile merfudur. Yes'a ise e, bu da e, gayru zahire, yani merfudur ama dammesi açık değildir. Biz buna mukadder bir damme ile de merfudur diyoruz. Yuflihu damme ile merfudur. El kaimun bunun failidir ve dolayısıyla merfudur ve bu e, vav ile merfudur. Çünkü cem müzekker salimdir. E, ve yuhmedu ma tef'aluhu, onu yapana hamd edilir, övülür. Burada da yuhmedu e, mudaridir, merfudur damme ile. E, ma e, naibi faildir ve e, bu sükun üzere mebnidir. Naibi fail olduğu için de e, ref mahallindedir. Tef'alu yine mudari fiildir. E, damme ile merfudur e, diyeceğiz. E, Yehteliful e, mutasafiyani. Evet, mütesafiyan samimi olan demek. Birbirine samimi davranan iki kişi, yani birbirine samimi davranan iki kişi yehtelifu birbirine ısınır. Burada yehtelifu mudari fiildir. Damme ile merfudur. El mutesafiyan ise bunun failidir. Tesniye olduğu için elif ile, bakın bunun ref alameti nedir? Eliftir. Elif ile merfudur. Yencehu mudari fiildir. Damme ile merfudur. El feta onun failidir. Ve bunun sonunda da uzatan bir elif olduğu için mukadder bir damme ile merfudur veya gayru zahira bir damme ile merfudur. Ee, yine bu da onun e, sıfatı olduğu için bu da damme ile merfudur. Ehul akl e, muvakkar, akıl, e, aklın kardeşi işte saygı görür. Burada da ehu müptedadır ve merfudur. Bunun ref alameti vav'dır. Çünkü Esmail hamsedendir. Bu ise normal bir isimdir. Damme ile merfudur. Yani haber olarak gelmiş. Peki yumdahu racil hayır. Ee, evet, hayır umulan kimse övülür. Burada yumdahu e, fiil-i muzaridir. Damme ile merfudur. Raci ise e, burada bakın faildir ve sonunda uzatan bir ye var. Biz buna ne diyoruz? Menkus isim diyoruz. Ve bu da gayru zahira bir e, damme ile merfudur veya mukadder bir damme ile merfudur. El muhlisune müptedadır. Dolayısıyla merfudur ve bunun alameti vav'dur. Çünkü cem-i müzekker salimdir. Yine aynısı e, mukifun içinde geçerlidir. Peki temrin lil irab, irabın irab için alıştırmalar diyor. Yani bunların irabını yap diyor. E, Su'idel muttaki, Burada bu fiil-i madi mebniyun alel fethi, fetha üzere mebnidir. El muttaki ise bu nedir? Faildir, merfudur ve alametu refihi eddammetul mukaddera, mukadder bir damme ile merfudur. Kat eflehel müminun, kat edatu tahkiktir, mebnidir. Efleha fiilun mâdin mebniyun alel fethi, el müminun failun merfu'un ve alametu refihi el vav liennehu cem'ü zeker salim diyeceğiz. Tale fiilun mâdi mebniyun alel fethi, el meda ise failun ve merfu'un ve alametu refihi eddammetu gayru zahira veya eddammetul mukaddera diyeceğiz. Yükremu fiilun mudari'un merfu'un ve alametu refihi eddammetu zahira. El ebevani failun merfu'un ve alametu refihi el elif değil mi? Elif bunun ref alametidir. Li'ennehu tesniye veya li'ennehu müsenna. Çünkü tesniyedir. Burada ise yuhteramul muallim yine aynı şekilde bu merfudur damme ile. El muallim merfudur damme ile. Zu şerefi mahbubun zu müptedadır, merfudur vav ile. Mahbub haberdir, merfudur damme ile. Raca'a min men safere, raca'a fiilun madin mebniyun alel fethi, men men mebniyun alel sükun, sükun üzere mebnidir. Fi mahalli ref'in, ref mahallindedir. Fail olarak bu da mazi fiildir. Sükun fetha üzere mebnidir. Haulâi müçtehidûne, haulâi e, bu müptedadır ve kesre üzere mebnidir. E, fi mahalli ref'in, ref mahallindedir. Müçtehidun onun haberidir. Bu da merfudur ve ref alameti buradaki vav'dır. Ente yine müptedadır, merfudur. Fi mahalli ref'in, merfu değil de fi mahalli ref'in diyeceğiz. Ref mahallindedir. Çünkü damir olduğu için e, mebnidir. Müç, müçtehid ise onun haberidir. E, merfudur. Ref alameti dammedir dedik. Burada kaldık. Gelecek bölümde diğer dersle inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.